Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel mermer görünümlü, biraz da eskitme olan tepsimizin nasıl yapıldığını şimdi hep birlikte izleyelim. Bu tepsimi boyayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde başlıyoruz. Tabii bir kaba boşaltarak yapabilirsiniz ama alt tabakada bir düzgün bir boyama şekli olmayacağı için, yani üstüne çünkü uygulamalar gerçekleştireceğim. Şöyle boyayı üstüne döküyorum ve fırçamla boyayacağım. Evet. Şöyle maksat rengimi kapatmak alttakini ve altta siyah bir rengi elde etmek. Tabii siz bir kaba boşaltın. Çünkü uzun süre boya yaptıktan sonra insanın eli bazı saçma sapan <laughs> çalışmalara alışıyor, öyle diyeyim. Siz dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın şu anda. <laughs> Evet. Bir süre sonra siz de boya sık sık yaparsanız eğer o şekilde yapmaya siz de alışıyorsunuz. Ama dediğim gibi hani düzgün bir boyama şekli yapmayacağım. Alt tabakanın üstüne bazı işlemler uygulanacağı için biraz ondan kaynaklı. Yoksa bir kaba boşaltıp her zaman görüyorsunuz. O şekilde işlemimi gerçekleştiriyorum. Boyamı her yere düzgün bir şekilde dağıtıp yediriyorum. Ve daha sonra diğer işlemleri gerçekleştirmek için kurumaya bırakıyorum. Kadens siyah renk bir boya. Evet. Bırakalım kurumaya. Kuruma işlemimiz tamamlandı. Şimdi beyaz, krem rengi ve gri renkli bir boyamız var. Şöyle de ince uçlu bir fırçamız var. Bununla önce beyazla başlayalım. Şöyle az kullanacağım için hiçbir şeye boşaltmadım. Direkt kapaklarını açıp kapaklarından yapıyorum. Şu şekilde ince damarlar yapıyorum. Evet, mermer efekti görüntüsü vereceğiz.
Bir mermerde damarlar nasıl olur onu düşünerek böyle veriyoruz. Sonra biraz gri rengimizle şöyle damarlarına ayrılmış gibi. Biraz da krem rengi yine bu şekilde işlemimizi yaptık ve daha sonra nemli bir ıslak mendil yardımı ile şu şekilde dağıtma işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bir şöyle spreyli bir su şeyimizle üstüne su fışkırtıyoruz. Şu şekilde. Ve dilerseniz bir saç kurutma makinesinin soğuk kısmıyla ya da şöyle bir kalemin içini çıkarın ve şu şekilde üfleyerek dağıtma işlemini gerçekleştirelim.
Ve daha sonra fırçamızın ucuna biraz diğer renklerden alarak şu damarlarımızı biraz daha şöyle dağıttıktan sonra bu şekilde belirli hale getirelim. Ve bu şekilde biraz kurumaya bırakacağız. Ve şimdi kuruma işlemi tamamlandıktan sonra bir kabımın içine antrasit siyah boyamdan koyuyorum ve şu şekilde görünebiliyor mu? Akışkan, içine su katarak akışkan bir hale getiriyorum. Böyle kenarından süzecek şekilde transparan ince bir hale getiriyorum. Ve tepsimin bunun üzerine süreceğim ki şu keskin beyazlığını, parlaklığını alsın diye. Evet, biraz daha sulandırmam gerekiyor. Evet, video çekerken ben bastım sanıyormuşum ama bu kısımları atlamışım. Hemen tekrar aktarayım size. Siyah boyanızı veya ben antrasit siyah kullandım. Çok çok sulandırıyoruz. Çok çok sulandırdım. Bayağı böyle transparan cila bir atacağım çünkü su şeklinde gördüğünüz gibi. Ve tepsimin üzerine komple şu şekilde sürüyorum. Sürdükten sonra da bir kuru peçete yardımı ile şu şekilde pıt pıt hareketler yapıyorum ki alttaki boyam ortaya çıksın. Tamamen boyayı inceltmemizin sebebi de kapatmasın, tam bir boyama yapmasın diye. Şöyle bakayım çekiyor mu diye yine azizliğine uğramayayım. Evet. Ve böyle fırçamla sürdüm. Daha sonra da kuru peçetemle görmüş olduğunuz bu işlemi gerçekleştirdim. Ve daha transparan bir halde bakın damarlarım ortaya çıkmış oldu. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şöyle bir eski ve sert uçlu fırçam var. Pompon fırçanın sert uçlusu olanı. Onun ucuna biraz gri boyama alıyorum. Ve şu şekilde bir sıçratma işlemleri gerçekleştireceğim.
Evet. Sert uçlu olacak ki rahat sıçratsın. Dilerseniz bunu diş fırçasıyla da yapabilirsiniz yoksa. Bakın. Şöyle yakından göstereyim nasıl olduğunu. Gayet güzel sıçratma işlemi oldu. Biraz buna gold renk boya da atmak istiyorum. Biraz da araya ışıltı olsun. Evet, ucuna gold'umu da aldım. Şöyle her yerine değil, bunu böyle belirli yerlerine, mesela şuraya şöyle yoğun bir şekilde gold sıçratmak istiyorum. Sonra şu köşeye biraz. Tabii bu görmüş olduğunuz mermerleme çalışmasının daha kolay yöntemleri de var. Şimdi spreyleri falan çıktı. Onlarla daha kolay yapabilirsiniz ama evde bu şekilde uğraşmak isteyenler varsa diye size diğer yöntemini de göstermek istedim buradan. Şöyle iki köşeye ben yoğun gold sıçratması yapıyorum. Evet, tam iki karşılıklı köşe olmuş oldu. Gösterelim. Biraz da şu dik fırçamızı, kalan gold boyamızı şu şekilde şu köşeleri şöyle şöyle vurarak biraz değiştirelim ve böyle bir hale getirelim. Evet, bu şekilde tepsimizi boyadık ve şimdi vernikleme işlemine geçiyoruz. Vernik yaparken bu tarz yaptığımız mermer görünümlü gibi yüzeylerde özellikle parlak vernikleri tavsiye ediyorum. Taş vernik veya glaze vernik gibi vernikleri tavsiye ediyorum. Ben şimdi bir şey yapacağım. Siz onu yapmayın <laughs> lütfen. Bir kaba boşaltıp bir kaptan mutlaka Vernikleme işlemimizi gerçekleştirin. Şöyle. Çünkü bu tarz mesela vernik, mermerli yüzeyleri bilirsiniz parlak olduğu zaman nasıl güzel durduğunu. O şekilde parlak olduğu zaman daha güzel oluyor. Verniği de ne yapıyoruz? Her zaman verniğimizi sürerken boyayı nasıl az alıyorsak verniğimizi de bol alıyoruz. Bol almamızın sebebi her yerine güzel bir şekilde yemesiydi. Pek çok vernik videom var biliyorsunuz. Şu şekilde yediriyoruz. Ne kadar bol vernik o kadar iyi, pürüzsüz bir yüzey demektir. Bunu da unutmayalım. Yine söylüyorum, sakın bu dediğimi <laughs> yapmayın. Eğer eliniz boya yapmaya alışmışsa, sürekli boya yapıyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Daha pratiğinize gelebilir ama yeni başlayanlar, aa evet Neslihan Hanım böyle yaptı, biz de öyle yapalım sakın demiyoruz. Bu şekilde her yerine verniğimizi yediriyoruz. Ve gördüğünüz gibi tepsimizi tamamladık. Mermer görünümlü, kenarlarında bu şekilde goldlarla renklendirdiğimiz ve verniğini de yaptığımız tepsimiz gördüğünüz gibi sonuçlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer bu mermer görünümlü işlemi yapmak istiyorsanız farklı yöntemler de var. Pratik olarak spreyleri var. Spreylerde kullanabilirsiniz. Ama bu evde sizin kalan boyalarınızla nasıl çalışabileceğinizi göstereceğimiz bir işlem oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.